Stüdyomuzda yirmi sekiz yaşındaki Veysi Can'ı görüyorsunuz. Veysi Van'dan geliyor. Aslında iki aydır İstanbul'da sokaklarda yaşıyor. Evet. Ee, çok enteresan bir hikayesi var Veysi'nin. Veysi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Van'dan çıkıyorsun evden.
Vallahi Van'da çıkıyorum. Ee, İstanbul'a geliyorum.
İki aydır sokaklarda nasıl yaşıyorsun?
Vallahi İstanbul'da e, iki ay İstanbul'da sokaklarda yaşıyordum. Ben e, benim annem o zaman vefat etmeden önce e, babama söyledi, dedi ki ben ölmeden önce dedi ki oğlumu evlendireceksiniz dedi.
Ha.
Tamam dedi. Söz anneme söz verdi. Annem e, iki senedir e, kalp krizini geçirdi. İki senedir şu anda öldüğünü, şey annemi kaybettim.
Tamam. Allah rahmet eylesin.
Annem e, babama dedi ki ben ölmeden önce sen evlenmiyorsun. Benim oğlumu evlendireceksin. Ona bir yuva açacaksın dedi.
Ha.
E, ev alacaksın dedi. O da çocuk çocuk sahibi olsun. Sen de rahat olursun. O da rahat olsun dedi. Söz verdi. Annem öldüğünden sonra benim babam her şeyi kaybetti. Her şeyi kaybettin derken e, sonra da beni kovdu. Dedi ki ben sana artık bakamam dedi. Sonra da İstanbul'a geldim.
Ee?
İstanbul'da da baktım kalacak yeri bulamadım. İstanbul'da zaten dediğin gibi akraba yok, bir şey yok.
Veysi, bak seninle ilgili benim notlarımda senin evden, yani senin baban evden kovmuş.
Evet.
Kovma nedeni de e, evlilik kavgası. Yani e, öncelik benim, ben evlenirim, sen evlenemezsin. Aynen, şaka gibi değil mi?
Şimdi benim babam şu anda elli yaşında. elli yaşında olduğu için şimdi evlenmek şimdi kimin hakkı? Benim hakkım değil mi? Doğru mu? Evlenmek şu anda benim hakkım ama.
Evet.
Benim hakkım. Ben de bir yuva olmayı istiyorum. Ben de bir evim olmayı istiyorum.
Ha.
Ben de çocuk çocuk sahibi olmayı istiyorum. Benim babam o zaman ben nereye kadar bekarlık böyle bekar kalacağım ki? Ne zamana kadar ben İstanbul'da sokaklarda sürüneyim ablacığım?
Tövbe yarabbim. Veysi çok enteresan gerçekten ya. Ya gerçekten evde yani hayır önce baban, hayır ben evleneceğim, sen evlenemezsin. Önce benim sıram. Bu, bu yüzden biz...
Benim babam şu anda elli yaşında gelmiş de dedi hele de evlenme peşinde.
Senin peki...
Hemen anne vefattan sonra herhalde hemen evlenmek istiyor.
Benim o zaman annem vefat etmeden önce annem zaten babama söyledi.
Ha. Ama annesinin vasiyetiymiş. Yani benim oğlanı evlendir, Veysi'yi evlendir.
Evlendi.
Bir...
Benim annem o zaman yok
Ama kendini evlendirdi.
Kendini evlendirecekmiş.
yok yok annem o zaman vefat etmeden önce babama dedi ben öldüğümden sonra sen evlenmiyorsun diyor. Babam da kalktı tamam dedi ben evlenmeyeceğim, oğlumu evlendireceğim, yuva açacağım, çocuk çocuk sahibi olsun diye. Benim annem öldüğünden sonra benim, benim babam her şeyi kaybetti.
Allah.
Her şeyi unuttu yani.
E şimdi bulmuş mu birisini, evlenecek miymiş?
Yani bilmiyorum ki bulmuş mu bulmamış mı onu bilmiyorum.
Sende var mı birisi?
Ya bizim benim var. Benim ben iki ay ben benim bir sevdiğim var.
Görüştüğün var mı?
İki ay ben konuştum.
Ha.
Evleneceğim dedim. Benim babam O zaman her şeyi kaybettin de artık bilmem. Benim sevdiğim artık evlenmiş mi evlenmiş mi onu bilmiyorum. E ben de ben ben de istiyorum benim bir yuva, yuvam olmasını.
Ha sen... Olsun tabii Veysi, yirmi sekiz
Evet.
Şimdi benim evlenmem kimin hakkı?
yaşındasın, kıyamam ya.
Benim hakkım değil mi?
Sizin hakkınız daha siz hiç
Aynen.
Ya
Babamın mı benim mi?
evlen.
Veysi çok şekersin ya.
E, evet sizin hakkınız tabii. Daha o bulana kadar bari birlikte evlenin o zaman.
E ben de babama bunu söylüyorum.
Çifte düğün ya da.
Evlendirmedi.
Beraber de ama dursun baba da dursun, duruversin, hanımı ölmüş bir dur.
Tamam da evlendirsin, evlendirsin babamın yanında dursun diyorum.
Evet. Önce oğlunu evlendireydin gerçekten. Önce şu çocuğa bir yuva yapsaydın sonra sen evlen.
Bir de çocuk diyor ki ben
Nedir bu?
Tamam evlendirsin.
evlenirim babamla da yaşarım diyor.
Bak evlendirsin.
Evet.
Evlendirsin babamın yanında yaşayabilirim. O sorun değil. Ama evlendirmiyor. Kend, diyor kendim evleneceğim diyor.
E sonra seni evden atıyor.
Sonra da evde atıyor abi.
E sen iki aydır e sevdiğin kız nerede Veysi?
Van'da.
E o ne diyor?
O şu anda bilmiyor ki ben iki ay İstanbul'da sokaklarda betonda yatıyorum kalkıyorum.
E nasıl sevgi bu Veysi'nin? Niye bilmiyor senin ne yaptığını? İstanbullara geldiğini, sokaklarda yaşıyor. Ay inşallah izliyordur o kız.
E benim babamı, ben babamı amcamın yüzünde. Olanın yüzünde benim hayatım yaktı. Olan benim zaten hayatımı yaktılar.
Hani kız şey mi dedi? Veysi senin baban evlenme derdine düşmüş, kendine kendini düşünüyor. Bize zaten sıra gelmez. Ben gidiyorum senden mi deyip gitti yani.
Yok öyle bir şey söylemedi.
Ee kız nerede?
Kız Van'da.
Tam kız Van'da da yani sen...
Yani evinde olabilir kız.
Hayır Veysi, yani siz artık sevgili değil misiniz?
Sevgiliyiz hani Van'da.
E, iki aydır senden haberi yok. Nasıl sevgilisiniz?
E benim babamın amcamın yüzünde. Kız bana diyor ki gel beni istemeye gelin.
Ha?
Babamla e, şey gitmiyor yani babamla istemeye gitmiyor.
Ha. Dedin mi baba artık kız?
Onlar benim yok onlar benim şu anda benim babamla benim ailem benim hayatımı yaktılar. Benim bitirdiler yani.
Veysi sen dedin mi baba bizim işte kızı istememiz lazım. Ev, işte gidelim çikolatayla.
Dedim. Dedim.
Ne dedi?
Yok dedi.
Önce ben.
E, önce ben diyor yok diyor.
Babanın var mı sevgilisi?
Yok ya ne sevgilisi olacak ya abla.
Hayır ne bileyim bu evlenmeyi düşünüyorsa belki bir
E ne?
Ama Fulya şey de olabilir.
sevgilisi vardır.
Senin abilerin falan var mı üstte?
Yok ya ben tek evi tek erkek çocuğu benim
Tek çocuk.
Ay sen tek çocuk musun
abi.
Oo.
Tek çocuğum ben.
Veysi?
O zaman kesin evlendirmen lazım.
Benim erkek kardeşim yok. Benim bir tane de kız kardeşim var. O da yurda sırma eve vermiş babam.
Aa kadın sığınma evinde.
Evet. E, kız diyor ki beni çıkartın diyor. Çıkartamıyor.
Niye?
E kız çıkma istiyor. Sırma evinde çıkma evime, ev, evine gelmek istiyor.
Peki her şey aslında annen öldükten sonra tarumar oluyorsunuz değil mi? Yani annen hayattayken.
Evet. Benim annem ayaktayken daha vefat etmeden önce benim babam her şeyi yapıyordu. Şimdi öldüğünden sonra babam her şeyi kaybetti. Kendini bile kaybetti.
E Veysi seni şimdi
Kimseyi bile tanımıyor ya.
Aa, bir kadın gidince.
ne iş yapar?
Kim babam mı?
Aha.
Yani babam uyducu tamircisi.
Ne?
Uydu tamircisi yapıyor.
Ha çalışıyor şu an değil mi?
Çalışıyor şu anda.
Peki şey yani şimdi iki aydır sen İstanbul'da sokaklar...
İki ay ben, iki ay ben İstanbul'da sokaklarda yatıyorum kalkıyorum ya. Sonra da burayı aradım, buraya geldim.
Ve Veysi doğru mu? Üstün başın çok temiz.
Buraya verdiler işte bunu, buraya verdiler bana.
Ay canımsınız ya.
Ha.
Canım benim. Ekibim destek oldu.
Evet, ekip destek verdi bana.
Canım.
Bak benim şahitlerim de var. Numarayı verdim. Arayabilirsiniz yani, araştırabilirsiniz.
Ay Veysi.
Benim bir tane komşum var. Bana dedi ki ara, ben bağlayacağım dedi. Sana destek çıkacağım diyor. Yani burada herkes bana, Van'da herkes bana destek çıkacak.
Peki Veysi ben kızı da merak ediyorum. Kız senden şimdi hiç haberi yok.
Yo.
İki aydır hiç.
İki aydır yok.
Öldü mü, kaldı mı artık bilmiyorum yani.
Allah Allah ya çok garip gel geldi bana ya.
Ay ben de acaba şey düşündüm.
Bana garip geldi Veysi. Doğru söylüyorsun inşallah.
Doğru söylüyorum abla, ben yalan konuşmaz bir şey değilim.
Ne bileyim şimdi hani doğu, doğu insanı şey değil midir arkadaşlar yani?
Çocuğunu evlendirmek ister.
Hani çocuklara hemen evlendirelim ne bileyim
Tabii.
Aynen.
Bir de erkek çocuğu kıymetlidir, hani evlendirmek, yuvasını yapmak isterler ama ben şöyle düşündüm.
er, erkek çocuğu özellik değil mi?
Acaba babanın gözüne kestirdiği biri var da ben onunla evleneyim diye mi düşünüyor? Hani hiç kimse yokken ortada ben evleneyim demeyebilir. Belki gözüne kestirdiği biri vardır.
E o zaman niye diyor ben evlendiririm seni evlendirmiyorum ablacığım? Abla.
Hayır, önce kendi evlenecek ya, o gözüne kestirdiği kişiyle
He. E bir önce beni evlendirsin, bana yuva kursun, sonra ne yapsan yapsın.
belki o birini çok beğendi, istiyor hemen.
Aynen doğru.
E tamam da önce kendi oğlunu evlendirmen lazım.
E, normali o.
Ama anneme söz vermeseydi o zaman söz verdi.
Normali o ama acelesi var herhalde kendine.
Bir de vas bir de vasiyet var yani.
Tabii canım.
Tamam da anneme söz verdi.
İşte unutmuş her şeyi.
Söz nasıl söz söz veren insan nasıl sözünde unutuyor?
İşte bazen öyle hayatta olmayınca unutuyorlar işte. Maalesef.